Sadece onu tavsiye ediyorsunuz. Diyaloğu işaret ediyorsunuz. Gene yazınıza dönmek istiyorum. Yeni kadının tecrübesi, yeryüzündeki yaşamın somutta ispatlanan aşkla ayakta kaldığı şeklindedir, yasalarla değil. Cinselliğin iletişimle mümkün olduğu şeklindedir, şiddetle değil. İmanın akılla güçlendiği şeklindedir, dayatmayla değil. Ruhaniyatın saygıyla beslendiğidir, seçkinci ayrımcılıkla değil. Erkeklere nasip olmamış gibi duran iş bu tecrübe, fitne ve benzeri suçlamalara karşın kadınların, anaların, yasaların dışında ve üstündeki konumlarına ısrarla sahip çıkmalarını öğütleyen kadınlık bilgisidir. Gerektiğinde başörten, gerektiğinde yara saran tülbent, kadınlara mahsus bilginin kadim nakil aracı olarak görülür. Bu bağlamda türban, kadınlık bilgisinin bastırılması, diğer bir deyişle kadının kadına ihanetinin dışa vurma olarak algılanabildiği için korkutur. Bu anlamda aslında demin tırnak içinde laik dediğiniz kadınlarla bir de bağ kuruyorsunuz bu cümleyle. Yani ben bu cümleyi şöyle anlıyorum. Anlıyorum sizi cümlesi olarak anlıyorum. Doğru mu anlıyorum?
Tabii yani şimdi şöyle bir şey var bakın. Annelerimizi hatırlayalım, kendimizi hatırlayalım. En ağır ayrımcılıktan erkekleri pışpışlayarak geçer kadın. Bir pışpışlama vardır. Yani işte babaya söylenmez, dayıdan saklanır vesaire vesaire ve ay tabii canım toptan idare edilir.
Abi bile yani tehditkar bir figürdür evin içinde.
Bir idare etme konumuna gider kadın. Yani sulh, barış devam etsin evin içinde falan gibi. Şimdi bu bir kadınlık bilgisidir. Ve bunu bütün kadınlarla paylaşırsınız. İster örtülü olsun, ister örtüsüz olsun, ister tülbentli fabrik şeyde çalışıyor olsun, tarlada.
İster mini etekli fark etmez.
Tamam. Yani sanki bir başka mahluku idare eder gibi. Rusların çok güzel bir atasözü var. Erkek erkek baştır, kadın boyun derler. Erkek dik durduğunu zanneder derler ama kadın döndürür. İşte ama böyle bir konum söz konusu. Şimdi bu tür bir kadınlık bilgisi giderken giderken birden karşınıza, tabii şeyler de, çocuklar da onun şey diyorlar, bu bizim icadımız değil Allah aşkına. Bunu doğramacı başımıza bela etti diyorlar bu türban hikayesini. Biz böyle bir şey görmedik. Bu doğramacının işi diyor onlar da. Yani türban sanki bu saatten sonra böyle fötr şapka gibi çıkıyor karşımıza. Ama ne anlamda? Dayatılmış bir şey.
Aynen.
Yani bu serpuşu çıkar başına fötr şapka giy gibi. Bu böyle bir şekil ve bir şeye de pek benzetemedik tabii yani. Köy çıkışlı değil, Osmanlı Sarayı çıkışlı değil, İstanbul çıkışlı değil.
İşte Baykal diyor ki bu ithal, yani dışarıdan getirilmiş bir Arap öğretisi.
Vallahi doğru yani. Ama tabii yani esas mesele şu.
Seküler alanla din alanını karıştırıyoruz. Baykal da karıştırıyor. Şu anlamda söylüyorum. Hadi gelin bu esas meseleye girelim şimdi. Mesela örtülü bir genç kadının yüksek eğitim talebi caiz midir değil midir? Gel ona bakalım.
Kelime caiz mi burada?
Yani caiz demek.
Caizse o başka bir şey çünkü.
Tabii onu söylemiyorum.
O da, hak mıdır değil midir, değil midir diye soruyorum.
Yani hak mıdır değil midir diye bakalım. Evet.
Tamam.
Hak mı kesinlikle hak mıdır değil midir diye bakalım. Şimdi eğer demokratik seküler bir rejimde yaşıyorsak din, ırk, cinsiyet vesaire fark olmadan gözetilmeksizin yüksek eğitime hakkımız varsa bu insanların, bu çocukların bu hakkı var. Bu tamamen seküler bir haktır ve seküler alanda halledilmesi gereken bir meseledir.
Orada bir mutabakat yok mu toplumda sizce? Var gibi gözüküyor yani o, ama bu mesele bir tehdit gibi algılanmaya başlandığında sıkıntı.
Hayır, bence yok. Yok hanımefendi, bence yok. Ama nedeniniz işte ama şimdi onu söylemeye çalışıyorum.
Yani şu duygu, bu burada kalmaz kardeşim duygusu.
Yani bakın bu böyle. Şimdi ne örtülü olan çocuk örtünme sahiplerini dinden yola çıkarak anlatabilir. Yani sizin benim bana tebliğ yapmasın işte fayan ayetti filan, içtihattı falandı falan diye bizi hiç ilgilendirmesin.
Evet. Aynen öyle.
Niye örtündü? Ama öbür taraftan Baykal'a da ilgilendirmez niye örtündüğü. Hele onu hiç ilgilendirmez. Çünkü seküler alanda kalkıp bunlarla uğraşamazsınız. Hep bir örnek veriyorum. Deyin ki Kippalı bir çocuk geldi. Musevi çocuk. Kippa takacağım okula girerken dedi. Ne yapacaksınız yani? Sayın Baykal kalkıp bu sefer de Talmud'da, Tevrat'ta bunu mu konuşmaya başlayacak? Olmaz efendim. Yani 3 gün sonra bir şeyh geldi. Hani vardır hiç falan.
Zaten dananın kuyruğu sanıyorum asıl olarak kamusal alanla ilgili olarak kopuyor. Yani asıl tartışma orada.
Pek öyle görünmüyor. Çünkü bakıyorsunuz dün bir öğrenciler gördüm Orta Doğu'da veya dün evvelsi gün ve kanım donuyor. Biz türbanlı çocuk istemezdik. Sen kim oluyorsun canım yani? Ne demek istemezlik? Şimdi istemezliğe girdiğiniz anda bunun arkasından dinsel alana geçiyorsunuz. Böyle bir istemezliklik olamaz. Yani kimin haddidir? Kimin haddidir? Vergisini veren, bu ülkede yaşayan, elinde tabu gibi lise diploması olan bir çocuğu üniversiteye sokmamak. Böyle bir şey olamaz.
Peki o zaman şunu sormak isterim. Yazınızla ilgili son olarak onu sorup biraz da kitabınızdan bahsetmek isterim.
Lütfen.
Diyorsunuz ki bana sorarsanız türban sorunu iş bu. Kadının kadının kadına ihaneti olarak ifade ettiğim açmazda düğümlenmektedir.
Evet, evet, evet.
Biz bu ihanet algısını nasıl değiştireceğiz o zaman? Yani çünkü bir kesimde Türkiye'de bence haklı olarak bir tehdit algılıyor ve diyor ki yani ben yeni kadın olmak adına